Merhaba. Ee, bugün Demir İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Hamit Demir'le birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Sizler hoş geldiniz.
Teşekkürler. Ee, hemen konuya girelim. Ee, Ayışığı Vadi Evleri projesi ne zaman başladı? Ne durumda ve kaç daire? Bize bu konu hakkında bilgi verebilir misiniz lütfen?
Demir İnşaat olarak iki bin beş yılında biz Beylikdüzü'ne geldik. Bir kolej binası, onun peşinde de Ayışığı Vadi'ye kadar üç tane projemiz başladık ve bitirdik. Ayışığı Vadi projemiz dört yüz seksen dokuz daireden oluşma yirmi dönüm brüt arazi içerisinde. iki bin on bir senesinin Mart ayında başladık. iki bin on üç senesinde Mayıs ayında Allah nasip ederse teslim edeceğiz. Gezdiniz, gördünüz, gördüğünüz gibi gerçekten Ayışığı Vadi projesi bölgesinde çok iddialı, çok konforlu, sosyal tesisleriyle, kreşleriyle, etüt merkezleriyle, bahçe, açık şelaleleri, havuzlarıyla çok iddialı bir proje. Bölgemizde de bittiği zaman Allah nasip ederse iki bin on üç Mayıs'ta gerçekten çok katkı değer katacak bir projedir.
Evet. Ee, ben ara ara demeçlerinizde sizi çok yakından takip ediyorum. Ve Demir Romans projenizin önümüzdeki günlerde lansmana çıkacağını söylemiştiniz. Bu konu hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi Demir e, şey, de, Ayışığı Vadi projemiz Beylikdüzü'nün Esenyurt bölgesinde. Yani E beşe çok yakın bir mesafede, metrobüse yaklaşık yürüme mesafesinde, on dakikalık bir yürüme mesafesinde.
Hı hı.
Demir Romans projemiz de Beylikdüzü bölgesinde. Yani yolun karşı tarafında, gerçekten Beylikdüzü'nün tam merkezinde bir inci taşı gibi otuz beş dönüm brüt bir arazi üzerinde.
Evet.
Bu arazinin tamamı Demir İnşaat'ın kendi malıdır.
Hı hı.
Ee, şu an proje çalışmaları ve ruhsat çalışmaları devam etmektedir. Ee, çok süratli bir şekilde satış ofisleri e, finişlenmekte, e, devam etmektedir. Allah nasip ederse önümüzdeki aylarda da oranın lansmanına çıkacağız. Orada dokuz yüz dairenin üzerinde daire sayısı ve altmış tane de iş yeri oluşan yirmi bin metre sosyal şey, yeşil alanları, üç bin beş yüz metre açık havuzları, sosyal kulübü, e, olmazsa olmaz akıllı ev sistemi oluşan gerçekten Beylikdüzü'nde bir ilki gerçekleştireceğimiz bir proje. O projemizde de çok iddialıyız. Bundan önceki projelerinde olduğu gibi o projede de çok iddialıyız. Yeri, konumu nedeniyle de çok iddialıyız. Çok şükür ki ön talep doğrultusunda da e, çok ciddi bir ön talep oluştu. Yani biz e, sizler aracılığıyla da bir ön talep duyurusu oluştu ve bu kadar da bir ön talep olacağını e, açıkçası çok beklemiyorduk. E, Allah'a çok şükür ki e, halkımızın ve konut tüketicilerinin demir inşaata olan güveni, saygısı, sevgisi ve projelerine inancı nedeniyle iyi bir ön talep e, başvurusu da aldık.
Evet efendim. E, gerek Ayışığı Vadi Evleri gerekse Romans'la ilgili e, düşüncelerimiz çok güzel. Bu anlamda yeni projelerde görebilecek miyiz sizden?
İnşallah Allah nasip ederse bu senede yine sizler aracılığıyla e, duyuracağımız çok güzel bir projemiz var. kırk iki dönüm arazi üzerine yaklaşık dört yüz elli daire, altında çok güzel mini bir e, çarşının, A V M'nin olduğu bir projemiz var. Orada da orada da çok iddialıyız.
Birazcık daha tiyolar alabilir miyiz? Evet.
E, Beylikdüzü bölgesinde değil, Beylikdüzü dışında ama bu yine bu bölgede. E, ama gerçekten e, tam netleşsin projenin ismiyle beraber duyuracağız. O projede de çok iddialıyız. İnşallah iki bin on iki Romance, iki bin on üçte o projemizin başlangıç tarihleri olacak.
Evet, teşekkürler. Ee, Ağustos ayı içerisinde bildiğiniz üzere mutlaka bu söylentiler de sizin kulağınıza gelmiştir. Anakent Belediyesi tarafından bir yol haritası belirleneceği söyleniyor. Bu konu hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu Ağustos ayındaki e, Anakent'teki yol haritası Esenyurt'la ilgili. Esenyurt bölgesindeki inşaat sektöründeki bazı sorunlu projelerle ilgili.
Evet.
Şimdi e, hep medyada görüyoruz, okuyoruz. Esenyurt dendiği zaman sanki Esenyurt'ta tüm projeler sorunlu, tüm müteahhitler sıkıntılı e, ve tüm projeler durdurulmuş. Yok böyle bir şey. Esenyurt'ta yüzlerce inşaatçı var, e, konut üreticisi var. Bunların içerisinde çok düzgün, pırıl pırıl, işini çok düzgün yapan, e, seri bir şekilde de yapıp teslim eden firmalar var. Bunlardan bir tanesi de biziz. Evet, Esenyurt'ta gerçekten yirmi yirmi beş tane sorunlu proje var. E, durdurulmuş proje var. Ama bu sorunlu projeler ve durdurulan projeler ne Esenyurt Belediyesi'nin sorumluluğunda e, suçu ne de e, milletin e, suçu ve sorunu. Sadece bu projeyi yapan, üreten arkadaşlarımızın dan kaynaklanan sorunlar, biraz e, proje dışı e, sorunlar. Onların da Ağustos ayının e, bu haftası, yani bu on dördü ve on beşinde e, Anakent Meclisi'nden çıkarak bir yol haritasının belirleneceği söyleniyor.
Evet.
Ama ne kadar belirlenecek o da muamma. E, yalnız burada e, Esenyurt Belediye Başkanımız Necmi Kadıoğlu gerçekten e, cani gönülde bir çaba gayret içerisinde bu sorunları çözmek için inşallah önümüzdeki günlerde çözer. Yalnız tekrar söylüyorum sizler aracılığıyla, Esenyurt'ta tüm projeler sorunlu değil. Esenyurt'ta birkaç tanesi. Yani otuz iki dişten üç tane çürük var diye diğer hepsini çürük sayamayız.
Kesinlikle.
Mutlaka geçsin görsünler, devam eden, süratle devam eden, yapılan ve zamanı ve süreci içerisinde teslim edilecek çok güzel projeler var.
O zaman diyebiliriz ki hep birlikte e, Bu konunun çözüme ulaşmasını umut ediyoruz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Peki Hamit Beyciğim, e, metrobüsün gelişi satışlara ve fiyatlara nasıl yansıdı ve siz bunu hissettiniz mi Demir İnşaat olarak?
Metrobüsün gelişi söylentisi bilene iyiydi. <laughs> e, söylentisi bilene iyiydi.
Çok güzel.
Burada metrobüsün gelişi yine bizim gibi e, ciddi kurumsal firmalarda fiyat artışını çok fazla hissetme, hissettirmedi, artmadı. Yalnız ikinci el e, konutlarda bu çok arttı. E, ikinci el konutlarda da nasıl arttı? Ortadaki simsar emlakçılar bunu çok iyi değerlendirdiler. Deprem öncesi yapıları. Metresi bin beş yüz lira olan dairelerin bilene iki bin iki bin beş yüzlere çıktı. Bugün bir deprem öncesi yapıyı iki bin beş yüze alıyorsanız gerçekten bu çok büyük bir kayıp.
Kesin.
Tekrar sizler aracılığıyla söylüyorum. Vatandaşımız buna çok dikkat etmeli. Eğer siz ikinci el bugün metrobüs söylentisiyle ikinci el bir daireyi bugün alıyorsanız on senelik on sene sonra yapacağı primi ve karı bugünden almış oluyorsunuz. Demek ki siz on sene Allah nasip eder de deprem görmezseniz bugünkü aldığınız konut on sene prim yapmayacak anlamına geliyor. Bugün yeni daireler, yeni sitelere de gittiğiniz zaman iki bin liradan başlıyor daire fiyatları. Sosyal alanlarıyla, sosyal tesisleriyle, otoparklarıyla, e, mükemmel sitelerde bile iki bin liradan başlayan fiyatlar var. Ama siz bunu görmeyip gidip kibrit kutusu gibi otopark olmayan, sosyal alanı olmayan deprem öncesi bir yapıda metresini iki bine alıyorsanız aldanıyorsunuz. O yüzden vatandaşımız buna çok dikkat etmeli. Metrobüsün gelmesi bizim gibi firmalarda bu prim yapmadı. Ama önümüzdeki günlerde iki bin on üç ilk çeyreğe ve iki bin on üçün ikincisi arasında kesinlikle hissedilir bir şekilde artış olacaktır. İnşallah konut tüketicileri bundan faydalanarak yapacakları bugünlerdeki yatırım ileride onlara bonus olarak çok artısıyla dönecektir. Kira artışları çok burada revaçta oldu. Metrobüsün gelmesi tabii genç bir neslin İstanbul içinde çalışıp da sabah e, işine, akşam evine tek vasıtayla dönmesi kolaylığı kira artışında çok büyük ön talep oluştu. Düşünün bizim sitede şu an Ayışığı Holding sitesinde bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir kirada, kiraya tutmak için sırada bekleyen insanlar var. Bizim finans müdürümüz bilene Ayışığı Holding'de üç aydır bir üç artı bir bekliyor. Boşalsa da kiraya tutsam diye. Bugün bir artı birler sekiz yüz elli dokuz liraya çıktı metresi. Gerçekten çok ciddi bir kira artışı. O yüzden metrobüsün gelişinin söylevi dairesini kiraya veren yatırımcılara çok iyi yaradı ve ikinci el e, simsarlar ve emlakçılar ikinci el satışlarına çok iyi yansıttılar. Ama bundan sonraki süreçte ikinci el yans-, e, daire satışlarının artışı duracak. Yeni projelerde çok güzel bir ivme kazanarak artışla e, satışları da devam edecektir.
Evet.
Peki bildiğimiz üzere e, mütekabiliyet yasası çıktı. Bu konuyla alakalı Beylikdüzü ve siz satışlara ne oranda yansıdı?
Şimdi e, tabii bu iki bin on bir yılının sonu, iki bin on iki yılının ilk çeyreğinde bu e, yasa gündeme geldi. O yasanın gündeme gelmesiyle beraber de gerçekten Orta Doğu'da, özellikle de Orta Doğu'da Türkiye'ye büyük bir talep oluştu. E, bize de geldiler, o talep biz de, biz de faydalandık. Yalnız bizim e, Orta Doğu'dan çok Avrupa, yani İngiltere, Fransa, İtalya, Almanya ve Rusya kökenli e, satışımız Orta Doğu'ya oranla biraz daha fazla oldu. iki bin on ikinin ilk yarısından sonra bu satış biraz durağanlaştı. Neden durağanlaştı? Yasanın içerikliği çok netleşmemişti. Yasada e, üç gün önce tamamen yasallaşmış oldu. Geçen haftanın sonu itibariyle yasallaşmış oldu ve çıktı. Şu an bu yasayla beraber ben önümüzdeki günlerde gerçekten Orta Doğu ve Avrupa'da Türkiye'ye çok büyük bir akım olacağını e, ve yatırım olacağını, bizler de bunlardan faydalanacağımıza inanıyorum.
Umarım hepimiz bunu canı gönülden diliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Evet, e, sohbetimizin sonuna yaklaşırken son olarak da e, tabii ki kentsel dönüşüm. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz
Şimdi kentsel dönüşüm çok zor bir olay. Gerçekten te-
ve gerçekten hayatımıza geçebilecek mi?
gerçekten zor bir olay. E, kentsel dönüşüm çok zor bir olay.
Evet.
Çünkü e, kolay bir olay değil. Yani herkesin e, elini taşın altına koyması lazım. Esenyurt Belediye Başkanı kentsel dönüşümü Necmi Kadıoğlu, Sayın Necmi Kadıoğlu, e, sevgili dostumuz, gerçekten bunu çok güzel uyguluyor. Belediye başkanı olduğu ilk dönem değil de ikinci dönemde bunu çok güzel uyguluyor.
Evet.
Tüm gecekonduları topluyor. Herkesi mutlu edecek, memnun edecek şekilde dairelerini, kiralarını, giderlerini vererek, biz bizler gibi müteahhitleri de çağırarak arkadaşlar buraya güzel siteler yapın diyor. Yapıyoruz. Ee, ve o gecekondulardaki vatandaşları da hiç mağdur etmeden mutlu ediyoruz. Bunu belediye başkanı yapıyor. Kentsel dönüşüm bir kanun içeriği içerisinde olup sadece bakanlık aracıyla yürümesi çok zor. Kesinlikle ama kesinlikle belediye başkanları buna el atmalı. Bölgesel olarak belediye başkanları. Belediye başkanları ve bölgenin müteahhitleri buna el attığı süreçte bunun çözümü çok hızlı olur ve çözülür. Ama sadece Şehircilik Bakanlığımız tarafından bu yürütülür. Onlar tarafından icra edip de çözüme kavuşturmak isterse bu çok zor, uzun bir süreç. İstanbul'un yüzde yetmişi gecekondu.
Buna inanın, gezin. Bakın İstanbul'un göbeği, Gazi Osman Paşa'sı, Eyüp'ü, Bayrampaşa'sı bu tarafta. Ee, Şirin Evleri, Soğanlısı, Bağcıları hepsi gecekondu. Girdiğiniz zaman sokaklarda düz bir sokak göremiyorsunuz. Arabada zikzak yapıyorsunuz. Yılan hareketi gibi bir, bir yolu bulabilmek için.
Haklısınız.
Bunların hepsini yıkılıp siteler oluşması lazım. E, ve kentsel dönüşümün gerçekleşmesi lazım. O yüzden de Şehircilik Bakanlığımızın kesinlikle burada belediyelere destek olması gerekiyor. Belediye başkanlarına hükümetimizin yetki vermesi gerekiyor. Ve belediye başkanlarımız da canı gönülden Necmi Kadıoğlu gibi herkesin taşın altına elini koyup bu işte çözüm üretmesi gerekiyor. Çözüm üretilmezse olmazsa olmaz İstanbul'da bir deprem var. Bunu hiç kaç, düş, kaçırmayalım ve hiç unutmayalım. Mutlaka bir gün bu deprem olacak. İnşallah çok uzun süreç e, alır olması için. O yüzden kentsel dönüşüm ne kadar hızlanır, ne kadar çabuk hayatımıza girerse kaybımız o kadar azalır. Ama tekrar söylüyorum, bu sadece bakanlıkla yapılacak bir iş değil. Bunu tüm belediyelerin, muhalif veya iktidarda olan belediyelerin canla başla çalışıp taşın altına elini koymaları ve bizim gibi firmalara da büyük destek olmaları gerekiyor. O zaman kentsel dönüşüm kısa bir sürede, üç beş sene gibi bir sürede veya on sene gibi bir sürede İstanbul'un yüzde yetmişi yenilenmiş olur. Yoksa bu süreç çok uzun ve biraz sıkıntılı olacağı görülmektedir.
Evet. Ee, böylelikle sohbetimizin sonuna geldik. Verdiğiniz bilgiler ve çok keyifli sohbetiniz için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sizi burada görmek, ağırlamak bizi mutlu etti. Demir İnşaat ailesi olarak sizleri çok seviyoruz.
Çok sağ olun.